Bu çocuk da yeni, dişi ve kısır değil. Bu şekilde atılmış. Gel evladım, gel, gel. Aferin sana, aferin. Korkma. Buraya alıştıracağız. Daha sonra gerekeni yapmaya çalışacağız. Önce bir karnını doyuralım. Bunları atanlara dostlar sakın kötü söz söylemeyin. Sadece ben onlara üzülüyorum. Zavallılar. Acizler. Aciz insanlarla lütfen dalga geçmeyin. Hakaret etmeyin. Yazıktır. Lütfen. Üzülün. Allah ıslah etsin. Allah akıl fikir versin deyin. Yetenekleri yok. Ne yapsınlar? İşte tek çareleri bunu biliyorlar. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Yazık. Afiyet olsun. Burada da minnoşlarımız var dostlar. Bunlar yeniler. Beş taneler. Siz korkmayın ya. Biz şimdi araçtan tekrar konserve getirip vereceğiz. Güzelce bir karından doyursunlar. Aferin size. Afiyet olsun. Bu annemizin yanındayız dostlar. Bakın anne midesinde getirdiklerini çıkarttı şimdi. Yavrulara yediriyor. İşte böyle anneyi doyurmuştuk. Şimdi tekrar bebişlerimizin yanındayız. Onları doyuracağız. Mamaları bitmiş. Merak eden dostlar için anlatmaya çalışıyorum. İşte anneler, hep söylüyorum, midelerinde taşıyorlar. Orman içlerindeki yavrularını o şekilde yaşatmaya çalışıyorlar. Anne eğer yiyecek bulmak için uzaklaşırsa, trafik kazası vesairede öldüğü an bu yavrular ölür. Bizler izliyorsunuz orman içlerine yedeklediğimiz mamaları bazı videolarımızda gösteriyoruz. Oysa biz her seferinde bu yedeklemeleri yapmak zorundayız. Ki görmediğimiz alanlardaki anneler de gelsin, karnını doyursun, yavrularına götürsün diye. İşte biz hemen konservelerini açtık. Buraya bir tane de kedimiz geldi. Gel gel, senin de mi bebişlerin var? Gel gel. Onu da doyuracağız şimdi. Hadi afiyet olsun. Bakın anne kediye bile hiçbir şey yapmıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bakın dostlar. Kedimiz de orada. Konservesini yedi. Şimdi biraz da kuru mama bıraktık. Bebişlerle birlikte gayet güzel anlaşıyorlar. Hepsi bu. Savaşlar biz insanlara mahsus. Bizler hem kendi neslimizi yok ediyoruz hem bu canlıları. Aferin. Biraz da sizi seveyim mi? Bu arada Soner arkadaşım tekrar konserve almaya gitti. Gelsin. Doydunuz mu dövüşlerden, doydunuz mu? Seni seni şişkolar şişkolar şişkolar. Hadi bakalım. Dövüşlerden dövüşlerden. Yaramaz yaramaz dövüşlerden.
Güzel kızım, güzel kızım. Bebişler olmuş dostlar. İşte. Diyorlar ya, hep size mi denk geliyor? Evet, işte anne karşımıza geldi ve doğumu yeni. Neredeymiş kızımın bebişleri? Hadi gel gidelim. Gel gidelim bebişlere benim kızım. Evet. İşte dostlar. Devam ediyoruz. Kızım. Neredeymiş benim kızımın bebişleri? Koku bırakıyor şimdi. Gideceğiz. Hadi gel gidelim. Hay Allah. Ne oldu? Ne oldu? Neredeymiş? Neredeymiş? Buralarda bir yerde herhalde. Geriye döndük. Dostlar işte bebişler burada. iki, dört, altı, yedi tane bebişimiz var. Hoş geldiniz dünyaya. <laughs> Çok güzelsiniz, çok. Ben şimdi hemen araçtan anneye konserve getireyim. Güzelce karnını doyursun, bebişlerimize süt yapsın. Hep söylüyorum dostlar. Bu yaz korkunç derecede bebiş dünyaya gelecek. Ve birçoğu melek olacak. Çünkü bizim yetişme şansımız yok. Kesinlikle yok. yirmi dört saat koşuyoruz. <clears throat> Ama belli bir bölgeye yetişiyoruz. Diğerleri kaderlerine terk edilmiş durumda. Bunlar şanslı olanlar. Anne de yanımıza geldi dostlar. Bolca yemek, üzerine de konserve doldurduk. Şimdi karnını doyursun, süt yapsın. Bebişlerin yanına gelsin. Aferin benim sarı kızıma. Mamalarını da yedekliyoruz. O karnını doyursun. Ben sizlere bebişleri bir kez daha göstereyim. İşte. Birbirine top olmuş yatıyor garipler. Bahtınız açık olsun. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ne o kızım neredeymiş? Oğloş geldim geldim geldim. Kaplanların yanındayız dostlar. Dört tanesi geldi. Yine beş oldular. Firar etmişler. Gezmeye gitmiş yaramazlar. Evet. Altısı da burada sanırım. Üç, dört, beş. Bir tanesi de orada, altı. Evet, hadi gelin bakalım, konserve vereceğiz. Gel buraya kaplan hep. Seni yaramaz seni. Kaplan buradaymış. Sen burada mısın? Tamam, şu an konserve istiyorlar dostlar. Duydunuz. Hemen yetiştireceğiz. Benim akıllı oğlum. Akıllı. Özledin mi sen beni? Güzel çocuk. Ne güzel dişlerin var senin öyle. He? Çok güzelsin. Hemen konservelerini vereceğiz. Diğer çocuklar da bakın gelmeye başladılar.
Soner sana kızıyorlar bak. Konserve gecikti. E, çok şükür sağlıkları da yerinde görünüyor. İnşallah hasta olmazlar.
Siz müsaade edin bakalım, müsaade.
Kaplan ve tayfası burada dostlar. İşte bu kaplan. <laughs> Sizi yaramazlar, sizi yaramazlar. Büyüdüler mi bunları zapt etmek mümkün değil. Gel arkadaş olalım ya. Gel gel dövüş yapalım. Gel. Gel. Gelir mi? Uyanık. Bolca konserve koyduk. Şöyle bir karından doyursunlar. Ondan sonra buraya sular da yedekleyeceğiz. Tabii ki mamalar da yedeklenecek. Afiyet olsun. Özlem ve Ahmet Gümüş, Ümit Bora Uyar, Kerem Kurt, Orhan Yaşar Mestoğlu, Ersan Katık, Kemal Öztürk, Ali Sevimli, Selma Kılıç, Rezan Aladı, Cengiz Gelen, rahmetli Muazzez Alptekin, Mustafa Gültekin ve Gülseren Ahmet'e çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Yetişkin çocuklara da böyle ağaç altlarına birkaç noktaya mamalar yedekliyoruz. Onlar da buralardan karınlarını doyuruyorlar. Onlar, diğerleri de sıralarını bekliyor. Hadi bakalım, afiyet olsun. Biz yine mama koymaya devam edelim. Bunlar bizim dört afacanlar. Bir hayli büyüdüler artık. Ama çok acıkmışlar. Mamalar bitmiş. Yetiştik çok şükür. Kuru mamalarını doldurduk. Şimdi üzerlerine konserve veriyoruz. Soldaki gri olan tek bebiş. Hadi bakalım, afiyet olsun. Önce yavrularımızı doyurdum dostlar. Sonra yetişkinler geldi. Konserve kutularını şimdi alacağım. İşte bebişlerimiz doydular. Mamalarını yedekleyeceğim. Şimdi annesi ve diğer arkadaşları karınlarını doyuruyorlar. Hadi bakalım, afiyet olsun. Doydunuz mu siz? He? Sen de doydun mu doydun mu? Yaramaz yaramaz. Hadi bakalım, görüşürüz. Buradaki yaramazların yanındayız. Bunlar beş kardeşler. Gelin bakayım, gelin bakayım. Biraz heyecanlılar, sağa sola koşturuyorlar. Suları bitmiş. Hemen sularını dolduracağız. Konservelerini açtık. Anne hala bize alışmayı bekliyor. Hadi bakalım, doyurun karnınızı. Biz de mamaları yedekleyelim. Ben uzaklaşayım, onlar da gelip mamaları yesinler. Afiyet olsun. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Karınlarını doyuruyor çocuklar. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Yedek mamalarını da bırakacağız. Boncuğum benim. Bu bizim kıştan büyüttüğümüz yavrumuz. Burada üç tane öyle yavrumuz var. Kıştan beri büyüttüklerimiz. Hadi bakalım.
Yarım paket mama açtık. Yetmedi. Hemen bitirdiler. Şimdi tekrar bir paket daha açtık dostlar. Uzun bir hat çekeceğiz. Çünkü burada da sürü kalabalık. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Gelin çocuklar, gel gel. Evet dostlar, seslendik. Hepsi toparlanıyorlar. Şöyle göstereyim. Aracın arkasındalar. Bir tarafta da ben duruyorum. Trafiğin en az olduğu zamanlar mecburen burada besliyoruz. Videolarımızı takip edenler nedenlerini zaten biliyorlar. Hadi gelin bakalım, gelin. Hepsine yetecek kadar mamamız var çok şükür. Hadi afiyet olsun. İşte dostlar, seslendik, bakın ormanlardan çıkıyorlar. İşte gel, gel evladım, gel, gel. Hadi gelin bakalım. Onlar da şimdi karınlarını doyuracaklar. Hadi geçin mamalarınızı yiyin. Bizi takip edenler bu kızımızı hatırlarlar. İki arkadaşları kısırlaştırmaya vermiştik. İşte iyileşti, tedavisi yapıldı. Diğerleri de buralarda. Küpe numarasını da göstereyim. bin dört yüz altmış yedi. Gayet güzel. Sağlığı yerinde, kilosu yerinde. Bu da bizim eskilerden. Bunun adı Deli Kız. <laughs> Deli kızım. Çok güzelsin, çok güzelsin. Demek ki neymiş dostlar? Sevpati kısırlaştırma da yapıyor. Elimizden gelen her türlü imkanı kullanıyoruz. İkisini de sağlığına kavuştu. İşte mamalarını da yiyorlar. Afiyet olsun. Bunlar geçen bahsettiğim canlar dostlar. Buralara atılanlar. Şu an üç beş tanesini burada görüyorum. Sanırım diğerleri orman işlerine dağıldı. Biz her zaman gelip mamalarını bırakıyoruz. Yine mamalarını verdik. Etrafa sesleniyoruz. İşte bakın ileriden geliyorlar. Gel oğlum, gel gel. Hava çok sıcak olduğunda ağaç altlarına çekiliyor çocuklar. Ne yapsınlar? Eh, buradan ayrılmamışlar. Sakin, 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 sakin evladım, sakin. Hemen sularını da dolduracağız şimdi. Çocukların sularını da doldurduk. Üç ayrı noktaya su bıraktık. Bolca mamaları var. Buradakiler karından doyurdu. Bakın acıkan gelip yemeye devam ediyor. Dediğim gibi dostlar, orman işlerinde canlar saklanıyorlar, sığınıyorlar. Ondan sonra da gelip buradan yemeye devam edecekler. Biz de yolumuza devam ediyoruz.
Bunlar bizim yavrular dostlar. Üç tane kaldılar maalesef. Bir tanesine araba çarpmış. Çok üzgünüm. Dediğim gibi anneyi alamayınca yavruları da alamıyoruz. İşte rezillik böyle devam ediyor. Şöyle insanlarımızın medeni halini de sizinle paylaşayım. Biz buraya tekrar sular açıyoruz. Kuru mamaları doldurduk. Bu yavruların biliyorsunuz yuvaları içeride. <laughs> Çocuklar seviniyorlar, üzerime atlıyorlar. Geldiniz mi? Yine burada su kabımız var. Hepsini dolduracağız. Önce bir karınlarını doyursunlar. Yine çevreyi de sizinle paylaşayım. Bir sürü can oldu dostlar burada. Çoğu da yeni atılanlardan işte. Hepsini yaşatmaya çalışıyoruz. Tamam tamam, sakin. Hadi afiyet olsun. Yine böyle ağaç altlarına mamalar yedekliyoruz. Çevresi gördüğünüz gibi ormanlık alanlar. Atılan canların birçoğu bu bölgelere sığınıyorlar. Daha sonra çıkıp burada karnından doyuruyorlar. Ne yapsın garipler? İşte bir tanesi de yemeye başladı. Hadi afiyet olsun. Çocuklarımıza her yere mamalar yedekledik dostlar. Bakın kutuların içerisi mama dolu. Buradaki yuvaların yine sularını dolduruyoruz bir taraftan. İşte diğerleri de doldurduğumuz kaplardan sularını içiyor. Buradaki çocukların işleri tamam. O su içen dişi geçen atılanlardan. Yine orman içerisinde de birkaç tane gördüm. İyi, buraya sığınmışlar. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Buradaki tombişlerimizin yanındayız. İşte arkadaşlarla birlikte mama yiyorlar. Buralara konserve açtık. Yanımızda su kapları, mamalar hepsi var. Gel bakalım, gel yaramaz, gel. Gel karnını doyur. İşte buyurun dostlar, bir hamile dişi daha. O da mutlaka buralara bir yere doğum yapacak. Onlar karnını doyursun, biz yedeklemeleri yapalım. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bakın dostlar, yukarıdaki yaşam alanındaki çocuklarımız da aşağı inmiş. İki gündür buraya uğrayamıyorduk. Diğer bölgeleri halletmeye çalışıyoruz. İşte yedeklediğimiz mamalar bitiyor. Sesimizi duydular. Şimdi Soner buradan yukarıya yürüyecek. Çünkü araçla gidemem. Arada yavrular var. Ben de peşlerinden gidiyorum. Çocukları hemen bir araya toparladık dostlar. Biraz kuru mama döktük. Bir heyecanları yatışsın çünkü iyice acıkmışlar. Dur, evet, tamam evladım. Tamam, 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 tamam. Nefes almakta da zorlanıyoruz devamlı koşturmaktan. Şimdi yavrularımızı ayrı doyuracağız. Hemen başlıyoruz dostlar. Tamam. Hadi afiyet olsun. Geliyoruz.
Bebişlerimizi kulübemizin üzerine aldık. Burada doyuruyoruz. Çünkü yetişkinlerin arasında yemeleri mümkün değil. Güzelce bir konserveyle doyuralım. Ondan sonra diğerlerinin işlerini halledeceğiz. Hadi bakalım. Bakın dostlar, şurada yatan çocuk. Geçen o elli taneyle atılanlardan bir tanesi aşağıdan beri bizi takip etti. Bu yaşam alanımıza geldi. İnşallah burada kalır. Sürüye de uyum sağlar. En kısa sürede onu da alıp kısırlaştırır. Tekrar yerine geri getiririz. Hadi bakalım. Afiyet olsun bebişler. Diğer çocukların da mamalarını hazırladık. Konserveyle beraber karıştırdık. Şimdi geçici bir süre bu örtülerin üzerinde beslemeye devam edeceğiz. Ondan sonra mamalıkları bitirince getireceğiz inşallah. Tabii yetişebilirsek dostlar. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bebişlerimiz karınlarını doyurdular. Yeni kızımız da burada. O da çevreyi geziyor. Bal kızımızın yanındayız. Onun da konservelerini ve mamasını getirdim dostlar. Güzelce karnını doyursun diye bekliyorum. Çok heyecanlandım. Şöyle su kaplarını göstereyim. Her şey bomboş. Şimdi suları taşımaya başlıyoruz. Hadi afiyet olsun kızım. Sen karnını doyur. Biz de su taşımaya devam edelim. Bu çocuğumuzu hatırlarsınız dostlar. Yol kenarında bir çöplükteydi. Buraya getirmiştik yaşam alanımıza. İşte burada. Onu da ayrı bir şekilde doyuruyorum. Konservesini yiyor. Gel gel gel. Gel, orada değil mi ama sen buradan ye. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Sularımızın tamamı böyle dostlar. Pırıl pırıl dolduruldu. Yine buraya mamalar bıraktık. Acıkan çocuklarımız yesin diye. Kulübelerin içerisindeki mamalar tamamlandı. İşte sizlere sularımızı gösteriyoruz. Daha her yerde su var. Hiçbir eksikleri kalmadı. Şöyle göstereyim. Çocuklarımız da karınlarını doyurdular. Özgürlüğün tadını çıkartıyorlar. Özgür ruhlar. Hep söylüyorum, inşallah tüm canlar bu şekilde özgür alanlarda yaşarlar. Allah'a emanet edip yolumuza devam ediyoruz. Değil mi güzellikler, tombişler? Hadi bakalım. Siz yalamaz mısınız ya? Geleceğim ben gene, geleceğim. Hadi bakalım.